Başladın mı?
Sığınağını dallarında buldu.
Şimdi böcek nasıl yakalanır? Böyle bir kavanozumuz olacak.
Artık hazırım soracağım.
Bir tane de kağıdımız olacak şöyle. Kapağı.
Borcum varsa eğer yalnızca alacağım.
Merdiven lazımsa ve tavandaki örümcek. Örümceği önce biraz yakından görelim. Ver bana. Evet şöyle. Aslında bayağı büyükçe bir örümcek. Gördüğünüz gibi parmağımı yaklaştırınca daha iyi anlayabilirsiniz bu şekilde. Evet, şimdi bunu yakalamaya çalışacağız. Önce hayvanı uyarmamız lazım ki köşeden hareket etsin. Yoksa oradan bunu yakalayamayız. Şöyle bir dokunalım bakalım. Evet. Dokunuyoruz. Hareket etmiyor. Şöyle yakalamaya çalışalım ama orada köşede durmuyor. Evet. Evet. İçine girdi. Evet. Yakaladık. Gördüğünüz gibi şu anda şeyin içinde. Hatta kavanozun içine düştüğü için kapağı alabiliriz. Düşmeseydi şu şekilde çektirip şöyle alacaktık. Üstten bastırıp şu şekilde. Şu anda görüyorsunuz yakalanmış oldu. Böylelikle götürüp dışarı atıyorsunuz ve
Kıpırdama bir dakika hayatım, sen kıpırdama.
dışarı atacağız ve bu şekilde örümceği öldürmeden kurtulmuş olacağız.